Evet. Uzun zamandır beklediğiniz video geldi sonunda. Bayağıdır yapamıyordum bunu. Artık vakti geldi. Twitter sorusu videosu. Çünkü çok güzel bir Twitter sorusu sormuştuk. Şimdi siz bu videoyu izlerken, izledikten sonra aşağıya yorum olarak yazın. Bir sonraki Twitter sorumuz ne olsun arkadaşlar? Çünkü Twitter'da kendi hesabımdan böyle sorular soruyorum. Sizler de görselli şekilde cevaplıyorsunuz ve ben bunun içeriğini yapıyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi sorumuz neydi? Şu ana kadar 2023 yılında WWE'de en unutamadığınız an hangisiydi? Sadece görselli, gifli, fotolu tweetler YouTube videosunda yer alacak dedim. Geliyor bakalım. 2023 yılında şimdiye kadar unutamadığınız an ne olmuş? Uzun zamandır bu kıvamda bir face to face görmemiştim. Cidden aklıma gelen ilk şey Theory ile Cena'nın promo meselesi oluyor demiş Caner. Tatlı bir şeydi. Muratcan demiş Backlash'teki Porto Rico seyircisi muazzamdı. Harbiden süperdi. Bu senenin yıldız seyircisidir zaten şu ana kadar. Bakalım Money in the Bank'teki İngilizleri de göreceğiz. <laughs> Yani Avrupa seyircisi. Corinho güzel görüntüydü. Tatlı detaydı ya. Vallahi önemli bir andı. Böyle şey Master'la şey değil mi böyle? Çırağı. Sait bir Night of Champions gecesinde güneş gibi doğdu. Bir de şey de erken saatteydi ya, bunları izlemek çok tatlı olmuştu değil mi? Güzel detaydı. Buğra benim için bu andır demiş. Royal Rumble çok uzamıştı. Hatta bu segment sabah 8'e denk gelmişti. O yüzden çok uykum vardı o olaylar yaşanırken uykum açıldı. Hepimiz öyle olmuştuk ama. Bloodline farkı var, hava katmıştı. Bloodline dağılışının başlangıcı olması. Yine Rumble'daki Sami Zayn'in bunu yapması. Anonim'den Drew McIntyre'ın şeyi gelmiş. Ya bu maç çok güzeldi be. <laughs> Maalesef bu demiş Yusuf. Okey. Çok istemiştim. Rumble'da yüzde gelmişlerdi değil mi? Ahmet Akgün'den Sami Zayn'le Kevin Owens'ın kemerleri kazanışı WrestleMania'da. WrestleMania'da bu kemer almaları benim için en iyi andı demiş. Sametcan yeni kemerin gelişi herhalde. Berkay'dan yine şey geldi. Sami Zayn'in Roman'a şeyi. Sandalye vuruşu. Güzel kemerin gelmesi şampiyon cumbom. Aynen kardeşim Engin'e. <laughs> Ama o kemer o kemer değil de neyse. Jimmy Baba'nın Roman'a ihaneti çok şükür dedik demiş. Uye. Boka bastın. En unutamadığım Montez'in sakatlık rolünü Chamber maçı. Çok iyiydi bu arada, hepimiz yedik ya. Ben yedim abi. Yedim yani. Royal Rumble'daki Pitch Black maçı mı? Aşırı derecede merak ettiğim acaba nasıl olacak diye kafamdan bir <laughs> Mars'a kaçan keçi. Senaryo kurduğum şu maçın içecek için reklam maçı çıkması asla unutamıyorum. Kötü anlamda unutamadığım bir şeydi. Çok güzelmiş bu. Şu ana kadar yıldız tweet bu oldu. Likelayalım hatta.
İsmail Akkoç, kişisel bir durum. Bu anı uzun süredir bekliyordum. WrestleMania'da olsa daha iyi olurdu. Sonuçta bu. Sonuçta oldu, okey. Daha fazla uzamasaydı sıkacak da olabilecek en iyi yerde en pasif halka o hale geldi. Halkadan o hale geldi. Güzel. Yılın kalanını yeniden şekillendirecek aynı fikirdeyim bu arada. Mükemmel an buydu. Gerçekten güzeldi. Eren Önal'dan yine aynı an gelmiş. 2023 yılında o kadar şey görmemize rağmen asla unutmam dediğim bir an benim için resmen Bloodline dağılma sinyallerini verdi. Çok iyiydi. Yağız'dan yeni kemerin geliş ve Solo Sikoa'nın kardeşlerini seçmemesi ilginç bir andı. Bu da güzel. Dr. Ibano. Sami ve Owens'ın kemeri kazanmaları beni çok mutlu etti. Eskiden pek sevmezdim bu ikilisini. Özellikle Owens'ı, ancak son 2 yıldır en sevdiğim top 5 güreşçiler arasında yer alıyor Owens. Kemeri de sonuna kadar hak ediyorlar. Oo, şurada Viva La Raza duymak tek kelimeyle mükemmeldi. Muazzam andı ya. Vallahi güzel detaylar bunlar. Aslı Guerrero. Aa, Yusuf Kaynar'dan söylenebilecekler var Sami'nin Jimmy. Tamam, bunu söylemişsin. Beklesin Batman, bunlar da var ama sen bu anı mı seçmişsin? Şey gibi değil mi? Bir devrin ekibi, faction'ı bir de bu devrinkine karşı. Umut Sadıç, ben bütün olarak söyleyebileceğim Bloodline hikayesi hala devam etmesi. Bloodline hala dağılmaması. Ben 2023 en iyi anı olarak söylemedim ama 2023'te benim için sürprizdi. Cody'nin yıllar sonra geri gelip WrestleMania'da main event yapması önemli bir gelişme olduğu için unutmayacağım bir detay oldu demiş Sidar. Enzio. En unutulmaz diyemem ama bu olaydan sonra 2023 yılın en heel reaksiyon alan güreşçi doğdu. Evet, öyle bu arada. Ben bunun shorts'unu koymuştum kanala. YouTube'da şu an 400 bini falan geçti galiba izlenmesi. Yanlış mı hatırlıyorum? Öyle bir şey galiba. Ve sırf o videodan kanala 550 kişi falan gelmiş. Yani ne kaçı kalıcı oldu bilmiyorum tabii. <laughs> Ataberk Vural, Bloodline'ın çöküşünün fitilini ateşlemiştir. Güzel detay. Sami Zayn. Elmer Ekmek Kafa yine aynı şey. En sonu yani. Tam burası diyor. Burası değil mi böyle? Orada yatışı. Bana göre budur Jimmy'nin Roman'a super kick çekmesi. Moon freaking Afton. Sean Ross Sapp demiş ki aslında birçok an var. Aklımda olan Royal Rumble'da Ricochet ve Logan'ın bu hareketi. Çok güzeldi. Daha Akyüz'den Seth Rollins'in uzun zamandır ana kemersiz geçirdiği o kısır döngüden sonunda çıkması değil mi? Ozan Can. WrestleMania 39 Mysterio'ların entrance'ları mükemmeldi. Gerçekten güzeldi bu arada. Günther'in idolüyle göz göze geldiği an. Ahmet Orhan çok güzel ya. Şu maçı izlememiz gerekiyor arkadaşlar ya. Summerslam diyesim geliyor ama SummerSlam'da muhtemelen Cody Lesnar son maçı izleyeceğiz. John Travolta. Tarihin en iyi kadınlar maçı sonrası dibine kadar hak edilmiş bir kemer zaferi. Çok iyiydi. Uygar. Kevin Owens'la Sami Zayn'in WrestleMania 39 birinci gecenin main eventindeki hali. Net budur. Hall of Fame oluşu. Rey Mysterio'nun okey. Hala unutamıyorum. Aynen trollük gelmiş. Sonra böyle engelleyince niye engelledi o, anladın mı? Çünkü videoya çıkarıyoruz ya. Royal Rumble 2023. Günther'in performansı çok iyiydi ya.
Anren'den Seth Rollins'in uzun zaman sonra ana kemer alması. Bak çok gelen şeylerden bir tanesi. Şunun olmasını çok istiyordum. O Smackdown gecesinde canlı izliyordum ve bu anı yaşadığımda gözyaşlarımı tutamamıştım. Çok güzeldi. Hırsızdır. İşte yani. Eralp'ten Asuka'nın Raw Kadınlar Şampiyon olması. Bertu'dan tabii ki de böyle bir son. Nefis. Çok underrated kaldı be. Kaybedeceğini bilmemize rağmen yaşattığı heyecan özeldi. Çok güzeldi bence de. Warlock. Halil'den Judgment Day gelmiş. Neyi hani şu duruş mu mesela 2023 unutulmazı. Belki de son kez izledik efsaneyi. Bence son kez izlemedik bu arada İsmail'cim. Maç ring içi olarak beklentiyi karşılamadı ve biraz aceleye geldi ama bayrak değişimi havası yarattı. Ben de çok yaratmadı ya. Ne olursa olsun Cena'yı ringde görünce mutlu oluyorsun. Hafif havasını tabii yarattı da. Bilemiyorum şimdi maç sonu falan. Yani bayrak değişimi böyle yok bilmem ne vurarak falan böyle çakallık yaparak zor. Miraç'tan Trish'in Becky'ye. Bir devrin kadının bir devrin kadını bu hale getirmesi. Baray'dan yine Sami Zayn'in chair shot'ı. Mertel'den abi bu maç bir Cena'cı olarak bayağı heyecanlandım. 2 senedir görmüyordum, film çekimi olsa da bir umut dedim ama olmadı. Tir aldı. Umut Sadıç'tan yine bir cevap daha gelmiş. Unutamıyorum, sinir bozucu an. Sürekli aynı <laughs> dizayn edilmiş farklı renkte çıkarıyorlar. Taha Yasin, Bloodline hikayesi, WrestleMania Uso'ların tag team kemerleri. Son bir gülüş ve Helluva Kick. Güzel detay Ömer Taha. Carlito'nun gelişi değil mi be? Return. Oğlum çok iyiydi ya. Büyük bir geri dönüş olmasa... Oğlum büyük bir geri dönüşü geç. 2023'ün en iyi geri dönüşüydü bence. Reaksiyon olarak falan. Çok hoşuma gitmişti. Güzel detay. Asist yapıyorlar ya LA Knight. Hala anlatamadım. Atlatamadım. Pardon. Yunus'tan. Booker T'nin Rumble dönüşü. <laughs> Viva la Raza! Ömer Vito Corleone. Güzel detay. Bu adamı 4 sene boyunca hiçbir şampiyon yapmazsın ya. Yaptı işte bak. Geldi Triple H yaptı. Bu çok iyiydi. Bayağı iyiydi. Can'dan Bad Bunny'nin şu... Abi müthiş bir şeydi ya. Harbiden çok iyiydi oğlum şu olaylar. Bad Bunny'e çok büyük saygı duydum burada. Tabii ki de Carlito Return'u çünkü 2023 yılındayız ve WWE'de olacak her olay sızıyor. Aynen öyle. Sadece de başka sporlarda da olacak. Sadece o da değil. Evet, her yerde sızıyor ama Carlito'nun return'u ansızın olduğu için çok duygulandım. Müthişti ya. Canlı izlememiştim. O heyecanlı yaşayamadım ama çok güzel bir andı. 2023'ün bitmesine daha çok var. Bakalım daha ne sürprizler yapacağız. Güzel detaylar. Cenk Ercan'dan aslında WrestleMania Night 1 Main Event edecektim ancak başka bir anı paylaşmak istedim. Bu segment Darkness karakterlerin bayrak teslim yapması. Aynen öyle. 3 isminde Paul Bearer ile çalışmış olması, evet. Mikrofon çok sınırda kullanılmasına rağmen ringde anlatılan her şey çok iyiydi. Ben de sevdim, güzeldi. Talha'dan yine aynı şey geldi. Benim için o kadar büyük etki yapmadı. Çok önemliydi de benim için söyleyeceğim şimdi birazdan zaten. O gif bulamadım ama Dominik'in en sevdiğim ikinci güreşi olan Edge'e karşı heel turn yapması. Dominik'in heel turn yapması mı Edge'e? 2023 yıl demiştim ben ama.
İbrahim Hasanov harikaydı. Aynen. Invicta. <laughs> Iyo Sky. Porto Rico'da aldı. Ama çok iyiydi. Harbiden Iyo Sky'ın bak Porto Rico desteği. Bak Invicta söylemese kimse bunu yazmayacaktı. Harbiden çok iyiydi ya. İşte Iyo Sky buradan çıkarak bak Money in the Bank'i alabilir işte. Bana öyle geliyor. Sami Zayn'in Arap Champion'da Arapça konuşması. İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Doritos. WrestleMania 39'da Talat Faruk demiş ki Bloodline'ı yenebileceğini gösterdiler. Var. Blue Rock. Sami Zayn'in Roman Reigns'e ihanet etmesi. Jimmy'nin ihanetinden sonra Sami'nin bu kamera açısında Roman'ın karşısında dikilirken Roman'ın bakışları ve vesaire cidden mükemmeldi. Miray çok iyiydi bu. Müthiş bir an. Yani şu harbiden şeylik. Tam böyle kapak fotoğrafı. Brad Pitt, Jey Uso'nun Oscar'lık rol yapışı, Sami Zayn'e saldırması unutulmazdı. Güzel. Net olarak bu demiş Alper. Emin Bayram demiş ki kardeşim sen stoper misin? Favori iki güreşçimin maçları da fena değildi. Güzeldi. Flynn tam 3. Cross Rhodes geliyordu. Sonunda kaybediyor derken solo iti çıktı, keşke ikinci finisher'da zaman dursaydı. Altay'dan diğer Premium Live Event'lere göre çok underrated kaldığını düşünüyorum. Evet. Güzeldi bence. Harbiden güzeldi. Sonun başlangıcı. Ertuğrul'dan tam o an demin Miray'ın dediği. Katie ilk fotoğrafta gerçekten inandığım ve Roman yenilecek sandığım anda, ikinci fotoğraf ise aynı <laughs> şekilde yerde oturduğum an. Soner'den Jimmy'nin Roman'a super kick'i. Tam hikaye sıkıcı olmaya başladığında yine bir şeyler yapıyorlar. Tam bütün hikayenin yıkıma giden anıydı. İzlerken de sanki kendim vurmuş gibi rahatladım. Çok iyiydi ya. Lita'nın geri dönüp yıllar sonra kemer alması belki. Bu feud harikaydı. Farklı cevap için olsa da hem seyirci hem de keyif açısından harikaydı. Günther'in Royal Rumble'da başarısı unutulmazdı. Çok iyiydi ya. Rekor kırdı zaten. Bu kemerin geri gelmesi. Ama o işte aynı kemer değil ya. HB'ye. It's lonely at the top. Okay. Emir'den Roman'ın yoluna devam etmesi. <laughs> WrestleMania 39'da. Açık ara bu Eddie'nin müziğini vurduğu an çok etkilen. O çok iyi bir andı bu arada. Günceli izlemeye yeni başladım. O yüzden 2023'te 3 pay-per-view izledim. Bu da onların en iyisiydi. Harbiden mi? Yaklaşık. Ama çok iyiydi ya. Seyirci müthiş. Bak al, baksana abi Doğan'ın paylaştığına. Çok güzel değil mi? Oğlum Bad Bunny'yi şu soruda bu kadar çok karşımızda göreceğimiz aklınıza gelir miydi mesela? Bak al işte. Harbiden çok iyiydi ya. Oğlum bak aranızda izlemeyen varsa Backlash'i açsın izlesin, seyircinin reaksiyonlarını, hele şu maçı. Çok iyiydi ya. Şu maç Bad Bunny performansı acayip iyiydi. Gerçekten güzeldi. Aa bu şeydi ama. Bu şey değil bu arada ya. Bu SmackDown'daki gelişi değil miydi? Aynen.
Kemer gerçek sahibine geri döndü. Be My Team Vaska. Big Boy'dan yine Jimmy. Bu asist unutulur mu be? Burada silinenler şey. 2023 olarak algılamayan arkadaşlarımızın eski cevaplarıydı bunlar. Eskiden. Şimdi burada direkt benim söyleyeceğim abi, hatta şöyle ikisini de verelim. Sami'nin Roman'ı, ya zaten bana göre WWE'nin son yıllarının en iyi hikayesi Bloodline hikayesi. Beni içerik ürettiğim şu neredeyse 3 yıl olacak da, yani daha bayağı varmış. 5 ay sonra 3 yıl olacak. 2,5 yıl boyunca içerik ürettiğim şu süreçte bana en keyif veren şey Bloodline hikayesi. Bloodline hikayesindeki böyle dramaları izlemek çok daha fazla keyif veriyor. Ve Sami Zayn'in mesela en son artık bekle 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 derken Roman'a bunu vurması çok tatlıydı. Ancak Jimmy'nin aile içinde bizzat kendi akrabası olan Jimmy'nin böyle böyle buralara gelip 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 Roman'a super kick çekmesi ben de sanki daha fazla bir şöyle şey verdi, anladın mı? Yani o ayrı bir tatmin duygusu verdi. O yüzden ben üsttekini diyeceğim ama ikisi de benim için bu yılın en önemli anlarıydı. Ha, ara ara var tabii ki Eddie'nin müziğini duyup Viva la Raza falan, böyle Rey'in gelişi, Bad Bunny olayları, Carlito'nun return'ü bile çok güzel bir andı mesela. Ama benim için Jimmy'nin Roman'a super kick'i yılın yarısında, yarısını daha tamamlamadık bile zaten. Yılın yarısında en unutulmaz andı abi. Evet, şimdi siz de aşağı yazın bakalım. Sizce yeni Twitter sorusu ne olsun? Bu tarz sorular gelirse çok tatlı olur. Çok da güzel olur böyle yorum da gerektiren. Fikirlerinizi bekliyorum. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.